Rüyada mum yapan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mum yapan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mum yapan görmek. Mum yapan rüyada mumcuyu görmek, ferahlik ve sevinci hastalar için de ölüme delalet eder. Bazan mumcuyu görmek, hidayet ve ilme, bazan da hastaliga, malin eksilmesine, bereketin gitmesine ve aglamaya delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.